Present. Daha sonra modalverben'ları gördük. Modalverben. Daha sonra perfect'leri gördük. Daha sonra akkusativ, dative'i gördük. Daha sonra bei şeyleri, edatları gördük. Prepozisyon. Daha sonra vor, bei, nach kalıplarını gördük. Hani bu bir şeyden önce şunu yaptım gibi.
Evet.
Esnasında yaptım gibi. Şu Präteritum'da görüyoruz burada perfect. Daha sonra bir aşağı iniyorum. Yine aynı perfect. Renk ne yaptı? Perfect ayrılamayanlarla gördük. Üç tane bağlaç gördük. Weil, dass ve modalverben gördük. Präteritum'da. Daha sonra als dass kalıbını gördük. Ve wünschen, Konjunktiv, zwei kalıbını gördük. Şimdi biz burada her gördüğümüz kalıba bir tane tik atacağız.
Cümle yazalım.
Bakacağız hangi birini kullandık, hangisini kullanamadık. Şimdi mektubu okuyorsunuz. Buyurun.
Sie bekommen einen Brief von ihrer Freundin Elisabeth. Elizabeth'ten bir şey gelmiş. Brief gelmiş. Mektup.
Aha.
Pardon. Pardon. Elizabeth'ten bir mektup gelmiş. Sie schreibt, dass sie Ende November nach Leipzig umzieht. Bu şey mi? Gezi mi? November sonu, Kasım sonu Leipzig'e gezi.
Ha, Kasım sonunda gel yok. Gezi değil, taşınıyor. Umziehen.
Ha, umziehen. Ha. Kasım sonu şeye taşınıyor. Leipzig'e taşınıyor. Sie hat eine neue Arbeit gefunden. Bir tane iş bulmuş yeni. Elisabeth möchte, dass sie in, aha, dass sie in Leipzig besuchen. Bizi mi ziyaret etmeye gelecek istiyor?
Aha, onu ziyaret etmek istiyorsunuz. Leipzig'te onu ziyaret etmek istiyorsunuz diyor. Yani biz ziyaret edeceğiz onu.
Anladım. Tamam. Peki burada neden dass sie sie demiş?
Çünkü bu mektup bize sizli hitap ediyor ya.
Evet. Ha, ondan dolayı.
Biz ziyaret edeceğiz. Sie de o kız. Kız olarak. Siz diyor o kızı ziyaret ediyorsunuz.
Anladım.
Anladım. Tamam. Bu formal olarak yazıldığı için böyle oldu.
Aha, evet.
Tamam. Antworten Sie, cevapla bunları diyor. Sie hier finden Sie vier Inhaltspunkte.
Yani diyor ki 4 tane ana başlık var.
Inhaltspunkte. Ha.
Onlardan üçünü seçiniz ve
Schreiben Sie.
her seçtiğiniz iki taneyle de bir taneyle de ikişer cümle kurunuz diyor.
İki. Tamam.
İki cümleye kadar cümle kurunuz. Evet.
Tamam.
İlk olarak bu kimden? Arkadaşımızdan. Biz ne yapacağız? Burada sevgili
Evet. Liebe, Liebe Elisabeth.
Elizabeth. Evet. Liebe Elizabeth.
Şey, mesajın mesaj attığına, mektup attığın için çok sevindim.
Aha.
Nasıl yaparız?
Yani mektubun için teşekkürler deriz direkt.
Ha, ich freue mich.
Çok memnunum. Ich freue mich
Ich freue mich.
auf
Den Brief. Ah, deinen.
deinem Mektubun için çok memnunum.
Seni mich auf deinen Brief.
Bu arada burada şeyi yazmadık. Refleksif.
<laughs> Evet.
Unutmayın. Ich freue mich auf deinen Brief. O Leipzig'e taşınıyormuş.
Yeni haber için çok sevindim ama yine aynı tarz olur.
Diyeceğiz ki bunda das'lı cümle kullanacağız. Sadece das.
Ha.
Diyeceğiz ki çok iyi bir fikir. Leipzig'e Kasım sonunda taşınmak. Cümleyi bu şekilde çevireceğiz.
Ich denke das.
Ich denke, dass du Ende aynı cümleyi söylüyoruz.
Ich denke, dass du
November nach
Leipzig
Leipzig um sich.
und sie.
Ama burada şey desek daha iyi olur.
Ich meine mi?
Yok, es ist sehr gute Idee.
Aa, evet.
Çok iyi bir fikir. Yani Leipzig'e taşınmak çok iyi bir fikir.
Evet, güzel oldu bu.
Diyeceğiz ki orada birçok iş var ama o iş bulmuş zaten.
Leipzig. Tamam.
O zaman şey diyebiliriz. Ne diyebiliriz buna? İş bulduktan sonra ev bulman güzel oldu. Ya da sen taşındıktan sonra seni ziyaret etmek istiyorum. Ya da yeni iş hakkında sorular sorabiliriz.
Tamam. O zaman
Ya da geçen Leipzig'te daha önce bulunduğumuzu söyleyip oranın çok güzel bir yer olduğunu söyleyebiliriz.
o güzel oldu bu.
Ich war. Burada da Präteritum kullanmış olalım böyle.
Ich var.
Ne zaman oradaydık? 3 yıl önce mesela.
Vor 3 Jahren. Jahren. In Leipzig.
Leipzig. Ne için oradaydım mesela? Benim işim için.
Für Arbeite.
Meine Arbeit. Meine Arbeit.
Meine Arbeite.
Aha.
Bleiben'ı kullanmıyoruz çünkü var dedik.
Çok fazla orada geziler yapmalıydım. Ya da çok fazla gezmeliydim. Ya da birçok yeri ziyaret etmeliydim. Fakat yapamadım diyeceğiz. Yani kendimizi eleştireceğiz ve yapamadığımızı söyleyeceğiz. Burada da modalverben Präteritum olacak. Birçok yeri ziyaret etmeliydim. Ziyaret etmeki görmüştük dün. Besichtigen.
Besichtigen. Besichtigen.
Ich sollte
O zaman ha.
in die viele Plätze besichtigen, aber işimden dolayı yapamadım. Ich,
Ich kann. Ich kann.
hayır. Geçmiş olduğu için konnte.
Konnte.
Ich konnte.
Ich konnte nicht
İşimden dolayı diyeceğiz. Neydi o kalıp?
für meine şey,
Hayır. O işim için olur. Wegen.
ha, wegen meine
Der Arbeit
wegen der Arbeit nicht.
nicht macht. Bu çok üzücü de. Bu çok üzücüydü benim için.
Es ist üzücü neydi?
Geçmiş zamanda yapıyorsun. Bu çok üzücüydü. Es war.
Üzücüyü hatırla.
Es war.
Es war
Zu traurig.
ha, traurig für mich.
Evet, für mich. Şimdi diyeceksin ki keşke işten sonra gezebilseydim.
Keşke. O zaman doch'lu kullanacağız.
Tabii. Gezebilseydim dediğim için de würden'la yapacağız. Ich würde doch.
Ha. Çünkü eylem kullanacağız bir tane daha. Fahren.
Aha, evet.
Ich würde doch
İşten sonra. İşten sonra.
nach Arbeite
Orada bir ek kullanıyoruz.
nach dem mi?
Nach der. Nach der Arbeit mehr besichtigen.
Nach der Arbeit.
Daha fazla besichtigen.
Merve.
Evet. Yani tabii bu kadar uzatmak zorunda değilsin ama maksat burada cümleleri nasıl kullanacağını göstermek sana ya da neler yapabilirsin. Yani bu tarzı yaptığında daha iyi olacaktır.
Evet.
Evet, devam edelim.
Nach der Arbeit mehr besichtigen.
Şimdi konuya girebiliriz. Mesela diyebiliriz ki Neue Arbeit. Onun hakkında soru sorabiliriz. Bana yeni işini tanımlayabilir misin diye sorabiliriz.
Anlamak.
Vorstellen. Dün görmüştük. Refleksif.
Vorstellen.
Evet. Kannst du
Kannst du mir
dir. O datif olduğu için deine neue Arbeit vorstellen. Ne kadar kazanacaksın diyebiliriz. Ya da ne kadar süre çalışacaksın. Ne zaman?
Wie viel?
Hı. Wie viel?
Wie viel verstehen?
Yok.
Mı? Yok.
Verstehen anlamak. Verdienen.
Verdienen.
Verdienst du
Verdienst du Geld?
in der neuen Arbeit? Yeni işte ne kadar kazanacaksın?
Evet. Para demeye gerek yok. Kazanmak var çünkü.
Ha?
Wie viel verdienst du in der neuen Arbeit?
Şimdi burada başka ne diyelim?
Eğer iyi kazanırsan iyi bir yerde oturabilirsin gibi diyebiliriz. Orada da neue Wohnung olur.
Hı. Olur. Wenn du
Wenn du
çok para kazanırsan.
viel Geld verdienst.
Verdiğin, verdiğin.
Verdient.
Yeni bir ev almalısın.
Ondan sonra
Tavsiye verelim. Solltest
ha, so, Tabii bu geçmiş değil.
Değil değil.
Solltest.
Tavsiye. Solltest du unbedingt eine neue Wohnung satın almak.
Soll.
Kaufen. Bunda yine şey yapabiliriz. Refleksif diye olur. Kendine mutlaka yeni bir daire satın almalısın. Kira çok kötü diyebilirsin. Kira ödemek çok kötü.
Kira ödemek. Miete bezahlen olur herhalde. Mietwohnung mu?
So, die Miete
Miete. Die Miete bezahlen ist schlecht mi?
bezahlen ist zu schlecht.
Zu schlecht.
Evet. Kira ödemek çok kötü. Wohnung üzerine konuştuk. Şimdi diyeceğim, eğer vaktim olursa gelecek ay seni ziyaret etmek istiyorum.
Wenn ich hab mı olacak? Ha, habe.
Ha, onu
Wenn ich habe Zeit,
Yok. Burada ilk önce şey diyeceğiz. Boş zaman.
Freizeit. Wenn ich Freizeit, wenn ich Freizeit habe.
Abi.
Peki neden habe'yi sona attık? Wenn'den dolayı mı?
Evet, benden dolayı attı.
Tamam. Wenn ich Freizeit habe. Senin yanına değil mi? Geleceğim.
Ben ziyaret edebilirim diyeceğim. Kann ich
Hmm.
seni dediğim için de kann ich dich
Kann ich dich
gelecek ay.
nächste
Nächsten Monat.
Monat, nächsten Monat
Besuchen. Benim için iyi olabilir diyeceksin. Es kann gut für sein.
es kann gut für mir, mich, es kann.
Hı. İçin iyi olabilir. Fakat nerede? Leipzig'te nerede geceleyeceğim de.
Nerede gezeceksin mi?
Yok, gecelemek. Übernachtung. In Leipzig.
Ha, nerede?
Eğer ya da şey de diyebilirsin.
Wo?
Eğer gelirsem nerede geceleyeceğim?
Wenn ich gelirsem. Gelirsem.
Oraya dort komme. Wenn ich dort komme.
Dort her zaman buraya mı demek?
Ha, dort oraya. Eğer oraya gelirsem nerede kalabilirim?
Nerede kalabilirim?
Bu
Ha, tekrar soru.
evet.
Oy.
Kalabilir. Bleiben mı?
Ya da direkt wo ich bleibe de diyebilirsin.
Yoksa
Nerede kalacağım? Şimdi burada şunu söyleyelim. Otelde kalamayacak kadar param yok. Ya da parasızım.
ha,
Çok parasızım, otelde kalamayacak kadar.
ne kullanacaktık? Das mı kullanacak? Yok. Şey, als das.
Aha, onu kullanacağız. Diyeceğiz ki ich bin
Ich bin
zu geldlos.
ha, parasız.
Meteliksizim.
Ich bin zu geldlos. Als das
Otelde kalamayacak kadar.
ich als dass ich im Hotel bleiben. Bleiben
Würde.
würde.
Würde'yi unutma.
Çünkü eylem kullandık.
Evet, würde'yi unutursan cümlede hata olabilir.
Burada würde'yi şeye ich'e çekimledik. Bleiben normal kaldı. Tamam.
Evet, o normal kalıyor fiil olduğu için. Evet, başka ne diyelim?
Etwas mitbringen. Bir şeyler getirmek mi?
Normalde 3 tanesini cevapladığımız için yetiyor ama bunu da hepsini cevaplayalım.
Ha, tamam.
Eğer buradan bir şey istiyorsan getirebilirim diyebilirsin.
O zaman
Ya da yeni bir hediye getirmek istiyorum diyebiliriz.
o zaman
Yani yanımda sana bir hediye getirmek istiyorum.
ich bekommen mı? Ich bekomme.
Ich yok, almak olur.
Bekomme
Ich möchte
getirmek.
hediye olarak bir şeyler getirmek istiyorum. Ich möchte
Geschenk miydi?
etwas, aha.
Geschenk.
Ich möchte etwas
Geschenk für
als Geschenk
als ein.
mitbringen.
Burada als'i ne anlamda kullan?
Olarak anlamı kattı. Bir hediye olarak.
Als'in bir sürü adı var demek ki.
Hı hı. Olarak anlamı kattı. Başka ne diyebilirim?
Hmm.
Ne diyebiliriz? Şeyler getirmek, mitbringen. Şey diyebiliriz ama yine onu söyledik ya. Çok param olmadığı için getirem, yüksek pahalı şeyler getiremem gibi.
Hı.
Gerek yok ona.
Özel bir şey diyebiliriz. Mesela burada ünlüdür. Ne ünlü? Die Tasse mesela. Die schwarze Tasse. Siyah fincan ist zu bekannt hier. Eğer istersen, wenn du möchtest, kann ich sie mitbringen. Yani eğer istersen onu getirebilirim yanına.
Kann ich sie. Burada kann ich sie ne anlama geldi?
Şimdi burada die Tasse'den bahsettik ya.
Tamam. Die schwarze Tasse.
Aha. Tasse'nin artikeli die, o yüzden onu getirebilirim dedim. Onu birlikte getirebilirim.
Ha.
Tekrar burada die schwarze Tasse demedim. Onun yerine onu kullandım.
Evet, konular bunlardı. Hepsini kullandık aslında.
Evet. Tamamen bize kalıyor yani. Eğer bu tarz sağda yazarsan mümkün olduğunca gördükçe kullanabilirsin. Daha da iyi olur.
Evet. Onu mutlaka bugün yapacağım. Sadece bu mesela şey yazıyoruz ya, böldüm kusura bakmayın.
Sonra da
Perfect mesela ayrılamayan. Tamam, bunlar trennbare'dir büyük ihtimal. Üstteki modalverbını da biliyorum. Muss'lar, şeyler, solls'ler, wollen'lar. Ama diğerlerini isim olarak hatırlayamıyorum.
tamamlayayım ben.
Tamam.
Eksik kalmasın. Şimdi burada Präsens'ı hatırlıyorsun. Değil mi? Burada kullandık. Modalverben. Hepsi tamam.
Muss'lar, kann'lar.
Perfect. Tamam. Präteritum bu waren ve hatten'ı görmüştük.
Tamam, var ha, tamam. Eylemsiz olan şeyler.
Waren, hatten. Akuzatif, datif bu hani yer belirtmiştik ya. Şu şurada, bu burada.
Hatırlıyor musun onları?
Tamam, onlarda sorunum var biraz, evet.
Prepozisyonlar da zu, nach, in, aus, von onları görmüştük onlar.
Tamam.
Vor, bei, nach ise önce, esnasında ve sonra gibi gidiyor. Atıyorum bunu şöyle kullanmıştık. Vor der Arbeit, işten önce. Bei Mittagessen, öğle yemeği esnasında gibi. Ya da nach der Arbeit. Direkt kendinden sonra cümle getiriyorduk. Nach der Arbeit habe ich Sport gemacht gibi.
İşten sonra yaptım.
Daha sonra spor yaptım. Daha sonra weil das wenn bugün gördük. Modalverben Präteritum, o da az önce gördüğümüz konular. Modalverben'ların geçmiş hali.
Musste, musste'ler.
Als dass az önceki yapamayacak kadar. Wünschen Konjunktiv bu az önceki waren, hatten, würden. Yani bunlar başka hangisi var senin sorun yaşadığın?
Akkusativ datiflerde yani cümle kuruyorum ama hani deine, deinem, beinem onları biraz şey yapmam lazım. Çalışmam lazım.
Tamam, bir dahaki dersimizde biraz da onlara bakalım tekrardan.
Tamam. Als das bugün, wünschen bugün, refleksif dün. Bunlara bugün ciddi çalışmam lazım. Weil das.
İstersen bu özellikle akuzatif datif ile ilgili olan bir video var.
Aha,
Onu tekrardan izle. Ben atmışımdır.
tamam.
Ondan sonra tekrar bakalım eğer anlamazsın.
Tamam. Tamam, bunları öyle yapayım. Bunlarla ilgili de bu sahada bugün yazdığımız gibi sizin attığınız şeyleri de mektup ya da mail gibi onları ben yazayım. Size de gönder.
Aha, olur. Olur olur.
Orada zaten her şey açığa çıkar. Ne yanlış ne doğru.
Aha. Ama bu tarz iyi olacaktır yani. Hem de görmüş olduğun konuları tam olarak kullanmış olursun.
Evet. Peki şu an yaptıklarımız da ne kadar kaldı?
Bugünlük bu kadar. Aha. İşleyeceğimiz konu olarak mı?
Daha evet çok mu var?
Yok ya, çok fazla bir şey kalmadı. Ana hatlarıyla hepsini işledik.
Tamam. Tamam.
Artık mümkün olduğunca mektup yazarız. Okuma parçalarına bakarız, o kadar. Bir de bir iki tane böyle ince gramer kaldıysa onlara bakarız.
Tamam.
Bir defteri kitabı kontrol etmem lazım.
Hı hı.
Kontrol ederim, ona göre de bakarım.
Tamam öyle yapalım. Yarın ders yapıyoruz değil mi? Uygun musunuz?
Yarın çarşamba yaparız yaparız. Kaçta size uygun?
Bana fark etmez şu anda. Ben şu an bu Almanca'ya odaklandım.
Tamam, 4 diyelim mi?
Olur, uygundur.
Tamam, 4'te yapalım.
Her gün yapabiliriz. Siz hiç şey yapmayın. Boşluğunuz varsa oraya şey yapın, doldurun beni. Her gün.
Tamam. Tamam. O zaman yarın 4'te görüşmek üzere.
Tamam, teşekkürler.
Hoşça kalın.
Sağ olun.